News Yayın Koordinatörü Orhan Salih bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Ayağınızın tozuyla tarihi bir zirveyi izleyip geldiniz. Çok soru var aslında izlenim kısmında. Onları soracağım. Uçakta neler oldu, Mısır'da neler oldu? Ee, izleyicilerimiz ayrılmasınlar ekranları başından. Tüm gelişmeleri, izlenimlerinizi paylaşacaksınız ama elbette dönüş yolunda bir klasik gazetecilerin sorularını yanıtladı Başkan Erdoğan. Dilerseniz o soru cevap kısmıyla başlayalım.
Tabii ki.
Sonrasında merak edilenleri paylaşalım.
Tabii dediğin gibi yani aslında son yılların en kritik ziyaretlerinden birisiydi. Yıllardır, iki yıldır Gazze'deki o soykırımın bitmesi için Türkiye'nin attığı sayısız adım var. Bu noktada Türkiye en samimi gayretleri gösteren ülkelerin başında yer alıyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bu noktada her uluslararası platformda bunu dile getirdi ve nihayet artık o soykırımın durması için en önemli adım atıldı dün. O anlaşma imzalandı. E, o anlaşmayla birlikte artık e, sadece İsrail, Hamas değil diğer ülkeler de bu işin içerisinde ve bu işin taahhütünü veriyor ve takibini veriyor. İşte bunlara ilişkin e, Cumhurbaşkanımız da e, Mısır dönüşü Türkiye'ye, Ankara'ya dönüşte e, bir e, sohbet toplantısı yaptık. Sorularımız vardı, onları dile getirdik. E, tabii Cumhurbaşkanı bir genel bir değerlendirmeyle başladı ve artık Hamas ile İsrail hükümeti arasındaki dolaylı görüşmelerin Gazze'de ateşkesle sonuçlanmasından memnuniyet duyduğunu söyledi, dile getirdi. E, tabii e, bunun özellikle Amerikan Başkanı Donald Trump'ın da girişimiyle, yani onun da bu işin içerisinde müdahil olmasıyla birlikte artık yeni bir hal aldığını, önemli bir noktaya geldiğini söyledi. İsrail artık e, kendi kafasına göre çok da fazla bir şey yapamaz. Yani bu noktadan sonra, çünkü bir anlaşma var ve Trump geldi, orada yirmi otuz lideri topladı. Ee, ve sonrasında bir anlaşma imzalandı bu dört ülkenin arasında. Şimdi
Şu anda bir fotoğraf da e, ekranlara yansıyacak.
evet.
E, o imza fotoğrafı. Bu da e, ilginç bir kare. Genelde gazetecilerle e, bir fotoğraf karesi paylaşılıyor ama burada e, imzaladığı metin herhalde.
Evet, sıra dışı bir kare. Dediğiniz gibi genelde işte sohbet sonrası Sayın Cumhurbaşkanı'yla bir fotoğraf e, çektiririz. Ama burada e, bu işte dün o dört liderin Donald Trump, işte Katar, e, Mısır ve Sayın Cumhurbaşkanımızın imzaladığı o anlaşmanın metnini istedi Sayın Dışişleri Bakanı'ndan Hakan Fidan'dan. Ee, Sayın Bakan da e, bu metni e, getirdi ve e, bizlere e, gösterdi Sayın Cumhurbaşkanı e, ve sonrasında o metin metnin Türkçesini de e, orada e, okuduk, dinledik, anladık. E, güzel bir tarihi bir fotoğraf. Dediğimiz gibi e, buna aslında hani Cumhurbaşkanı şöyle çok önemli bir e, noktaya değindi.
Buyurun.
Diyor ki yani bu <laughs> e, aslında hani Filistin için çok önemli bir adım. E, ve bundan sonraki sürecin nasıl işleyeceğine dair de çok önemli bir gösterge. E, yani bu e, varılan mutabakat e, özü itibariyle bir ateşkes düzenlemesidir diyor. E, yani Filistin'in e, Filistin sorununu çözen bir belge gözüyle bakmak yanlış olur dedi. Bu çok önemli bir anlaşma. Yani yetmiş seksen yıllık, belki daha fazla yüz yıllık bir sorunu hani tek bir belgeyle çözmek bir hata olur. Yani bunu bir e, bu şekilde yorumlamak, bu çözen bir belge e, gibi görmek hata olur dedi. Bir mütabakat var dedi. Özü itibariyle bir ateşkes düzenlemesidir. Bize göre Filistin davasının yegane çözümü bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan ve bağımsız egemen ve coğrafi bütünlüğü bir haiz bir Filistin devletinin kurulmasıdır dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Tabii e, herkesin aklında e, İsrail acaba sözleri tutacak mı? Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki evvela İsrail hükümetinin verdiği sözleri e, tutması temin edilmelidir diyor. Sadece e, İsrail'in kendisi değil, buna garanti veren, işte Trump gitti dün Knesset'te konuştu. İç siya- İsrail iç siyasetine de mesaj verdi. Önemli açıklamalar yaptı, tepki de çekti. Ama Trump eğer bu işin başındaysa, tuttuysa bir taraftan artık e, Amerika'da bu işin içerisinde bundan sonraki süreci devam etmesi, istikrarı içinde Amerika artık bir taraf dedi. E, tabii bundan sonraki süreç e, çokça konuşuldu. Türkiye e, tabii yüz iki bin tonla Gazze'ye en fazla insani yardım gönderen ülkelerin e, başında e, yer alıyor. Özellikle son yani iki üç günde artık e, tırların yavaş yavaş daha e, hızlı bir şekilde girmeye başlamasıyla Türkiye üç yüz elli tır yardımı son e, üç günde Gazze'ye ulaştırmış durumda. E, ve bu yardımın artarak devam edeceğinin de altını çizdi. Tabii e, Birleşik Krallık, İngiltere, Fransa gibi e, batılı ülkelerin e, Filistin devletini tanıması çok önemli bir gelişme. E, sıradan e, basit bir gelişme değildir. E, bu e, önümüzdeki dönem içinde diğer ülkeleri de cesaretlendirecektir dedi. E, ve tabii özellikle Sumud ve Özgürlük filolarına da dikkat çekti. Burada e, işte dünyanın en ücra noktalarında bile işte kefiye takan insanların sokaklara çıkması, İsrail'i protesto etmesi, İsrail'e karşı bir hareket başlatması e, çok büyük bir ses getirdi dedi. Gazze'deki e, sükunet ortamı insanlık cephesini e, rehavete sevk etmemeli e, şeklinde altını çizdi Sayın Cumhurbaşkanı. E, tabii ki <coughs> e, kalıcı ateşkes nasıl olacak? Herkes tabii bunu merak ediyor. Bu da e, konuşuldu. Bu ihlallerin yaşanmaması önemli dedi ve İsrail'in ateşkes ihlalleri konusunda bildiğimiz kötü bir sicili var dedi. Şimdi herkesin kafasında o soru var. Doğru. Acaba İsrail bu ateşkesi ihlal edecek mi, etmeyecek mi? Bu konuşuluyor. Biz de, de ihtiyatlı ve daha titiz olmaya devam edeceğiz. Ateşkesin konusu, korunması konusunda kararlıyız ve yeniden soykırıma dönerse bunun bedeli ağır olur dedi. Bu çok önemli. Bu cümlenin tekrar altını çizmek gerekirse, yani İsrail eğer ateşkesi ihlal edip rehineler serbest kaldıktan sonra yeniden soykırıma dönerse bunun bedeli ağır olur. E, aslında İsrail de bunu çok iyi biliyor dedi Sayın Cumhurbaşkanım.
Ee, biz de bunu her fırsatta açıkça ifade ediyoruz. Geçmişte yapılan birçok anlaşma kağıt üzerinde kaldı. Ee, bunda İsrail'in ikircikli tutumunun yanı sıra yeterli bir e, kararlılık olmaması da maalesef etkiliydi dedi. Ama artık yeterince kararlılık var. Çevre ülkeleri, bölge ülkeleri de bu işin içerisinde. Belki önümüzdeki dönemde işte başka işte Fransa ben de bu işin içinde olayım diyor. Başka batılı ülkeler de bu işin içinde olmak istediklerini dile getirdi. Belki onların da katılımıyla daha geniş platformda, daha geniş çapta bir e, hareket olmuş olur. Yani görev gücünün e, tabii mahiyeti netleşecek. Bir askeri bir görev gücünden bahsediyoruz. Yoksa sivil bir görev gücü mü? Önümüzdeki günlerde daha e, etkili bir şekilde ortaya çıkacaktır dedi. Tabii e, Türkiye e, büyük bir devlet e, dedi e, ve özellikle son iki yılda insanlığın e, vicdanı noktasında çok önemli e, çağrılarda bulundu. E, bizim elimiz dünyanın neresinde bir mazlum varsa oraya uzanır dedi. İsrail saldırıları devam ederken bile yardımlarımızı biz bölgeye sevk ettik dedi. E, dediğim gibi tekrarladı üç yüz elli tır ve bunun da işte bu e, soykırım devam ederken Türkiye boş durmadı. Mısır'daki depoları doldurmaya devam etti ve şu anda e, Mısır'da, işte Refah'ta, Ariş'te e, Gazze'ye girmek girmeye e, hazır e, çok sayıda e, yardım malzemesi bekliyor. AFAD'da, Kızılay'da, TİKA'da bu noktada gerekli çalışmalarını şu anda başlatmış durumda. Zaten yapıyordu ama bunları hızlandırmak için ve oradaki insanların bu kışı nasıl sevk edeceği, nasıl e, geçireceğine yönelik planlamalar yapılıyor. Belki Türkiye'den bu noktada e, bir yardım olabilir e, denildi. E, ve aynı zamanda e, Gazze'nin de geleceğini inşa edeceğiz dedi. E, yaralılar var Gazze'de çok sayıda. Bunları Türkiye'deki bazı hastanelere getirebiliriz. İstedikleri e, noktalarda onlara bu e, tedavi imkanlarını sağlayabiliriz şeklinde e, altını çizdi Sayın Cumhurbaşkanı. Ve aslında e, bir diğer başlık e, sadece Gazze değil, işte e, Sayın e, Cumhurbaşkanı ve Türkiye özellikle son yıllarda işte Ukrayna'dan e, Somali'ye, Kafkaslardan Kuzey Afrika'ya ve Balkanlara kadar çok geniş bir coğrafyada işte barış ve istikrarın tesisi için önemli adımlar atıyor. Bundan sonraki süreçte Gazze'nin e, bu aşamaları nasıl olacak? Herkes işte birinci aşama bitti, ikinci aşamada müzakere süreci var. Bu müzakere sürecinde ki ikinci aşama nasıl olacak? Görev gücü gidecek mi? Türk askeri gidecek mi? Mehmetçik gidecek mi? Gitmeyecek mi? Bu soruları da ilettik Sayın Cumhurbaşkanı'na. Ee, tabii şunun altını çizdi. Ee, Amerikan Başkanı Trump, işte Mısır e, Cumhurbaşkanı Sisi, Katar Emiri e, e, El Sani e, ve şahsımla dörtlü bir imza uygulaması yaptık dedi. Attığımız bu imzalar sıradan değil. Yani sadece kağıtta olan imzalar değil.
Bu imzalarla da artık bu barış iradesini tarihin kayıtlarına girmiş durumdayız dedi. E, ve sonrasında işte dediğimiz gibi az önce e, fotoğrafını verdiğimiz o metni e, getirdiler ve orada metnin tamamını okudu aslında. Burada biz de bu metnin tamamını e, haberleştirdik. E, yaklaşık bir buçuk iki sayfalık bir metinden bahsediyoruz. E, bunu da e, bültenlerimizde paylaşabiliriz.
Paylaşacağız.
Uzunca bir metin. E, tabii şimdi en önemli soruların başında belki yer alıyor. Hep bizde merak konusu Gazze'deki görev gücünde Mehmetçik yer alacak mı, almayacak mı? E, Türkiye'nin orada bir askerin olması artık işin rengini çok e, değiştirecektir ve e, çok farklı bir boyuta getirecektir. Buna ilişkin yanıtları da oldu. E, görev gücünün yapısına dair değerlendirmeler şu anda devam ediyor dedi. Yani yapısı işte hangi ülkelerden olacak? Bu görev gücü silahlı mı olacak, silahsız mı olacak, asker mi olacak, sivil mi olacak? Ve işte ikinci, üçüncü aşamalar sona erdikten sonra İsrail nerelere kadar çekilecek ve orada işte e, belki bir e, işte B M'nin de içine e, girmesiyle bir barış gücü değil de bir istikrar gücünün kurulması söz konusu. Bu istikrar gücü nasıl işleyecek? B M de bu işin içine müdahil olacak mı? B M G K'da bazı çalışmalar e, olabilir. Ona ilişkin de e, önümüzdeki günlerde haberler e, e, duyabiliriz. E, dediğimiz gibi işte inşa işleriyle ilgili e, işte kimler nasıl rol üstlenebilir o e, konuşulduğunun altını çizdi Sayın Cumhurbaşkanı. Özellikle Avrupa ülkelerine varıncaya kadar e, her ülkeden destek istiyoruz dedi Gazze noktasında. E, neleri birlikte yapabiliriz, nasıl bir e, ortak bir komisyon kurulabilir, e, o görüşülüyor dedi. E, ve inşallah diğer ülkelerde, yani söz veren ülkelerde bu sözlerini yerine getirir ve Gazze konusunda en kısa sürede hani bu e, ateşkesin ve kalıcı barışın sağlanması sonrasında yeniden inşası ve e, o bölgenin güvenliğinin tamamen e, tamamen sağlanması, sadece işte e, işte İsrail değil, bölgedeki diğer ülkelerin de güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Çünkü son e, dokuz ayda belki bir yılda İsrail'in çevredeki neredeyse bütün komşularına saldırdığını gördük. İşte İran'a, Yemen'i vurduğunu gördük. Suriye, Lübnan, aynı şekilde Katar'ı vurduğunu gördük.
Katar.
E, bu noktada herkes verdiği sözü tutmalı dedi. Nasıl işletebiliriz e, onu bak dedi ve Türkiye'nin e, e, özellikle her sahada, her konuda yardımcı olacağını söyledi. Çok da önemli bir e, aslında bir başlık var burada.
Buyurun.
E, bu kışı nasıl geçirecek dedik Gazze'liler, çünkü bir kış geliyor ve işte görüntülerden görüyoruz, yıkık, hiçbir yer ayak, ayakta değil, her yer yıkılmış durumda. E, çok sayıda elimizde konteyner var dedi. Deprem bölgesinde işte dünyanın çeşitli yerlerinden ya da Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden gelen e, konteynerler vardı. E, bu noktada bu konteynerlerin bir kısmı e, belki Gazze'ye gönderilebilir dedi. Bunların görüşmeleri var dedi. E, Orada eğer öyle bir şey olursa Gazze'de en azından geçici bu kışı geçirmek için bazı konteyner kentler kurulabilir. AFAD bu konuda büyük bir yükü, yükü sırtlanmış durumda dedi. Türkiye barışın yanında ve bu süreci de öyle işletecek. Gazze'de bir barış düzeninin kurulması için fevkalade heyecanlıyız dedi ve bunun da e, sürdürülmesi noktasında kararlıyız e, şeklinde altını çizdi Sayın Cumhurbaşkanım. Ve tabii ki e, İsrail'e güven olacak mı olmayacak mı? Yani birkaç sorudan aslında hani biz çünkü yani herkes onu merak ediyor. E, nasıl olacak yani İsrail bunu devam ettirebilecek mi? E, yoksa iç siyasette işte Netanyahu'nun e, politikalarından e, sürekli bir değişim görüyoruz. İşte kendi e, koalisyon hükümeti, yani Netanyahu'dan daha aşırıcılar, bir işte Smotrich'i, Ben-Gvir'i var. E, acaba nasıl işleyecek Netanyahu bu e, sözünü tutabilecek mi? Ve güven olur mu e, İsrail'e? Ee, İnşallah Gazze'de şu an itibariyle çatışmalar sona ermiş durumda dedi ve bunun e, Sayın Trump tarafından ilan edilmiş olması çok önemli dedi. Yani e, Netanyahu tarafından değil, Trump tarafından ilan edildi. Nitekim dün e, Sayın Trump e, İsrail'e gelirken uçakta aslında Netanyahu'ya önemli bir mesaj verdi. Dedi ki savaş bitti dedi. Yani üç kere dedi hatta arda arda. Artık bunun geri dönüşü yok, savaş bitti. Sayın Cumhurbaşkanı da bunun altını çizdi. Bunun Trump tarafından ilan edilmiş olması çok önemli. Bu işin birinci derecede takipçisi Sayın Trump olacak dedi. Bunu kendisiyle yaptığımız görüşmelerde de ifade etti dedi. Ben takipçisi olacağım dedi. İsrail bir daha saldırmayacak dedi. Bunun bir şey, bir, bir nevi e, taahhüdünü vermiş oldu dedi. E, ve en son ayrılırken de ayaküstü bu süreçte bana ne düşüyorsa e, telefonla irtibatlarımızı kuralım ve bu telefon diplomasisini ihmal etmeyelim e, demiş e, Trump Sayın Cumhurbaşkanı'na. E, görüşmelerimizi her seviyede sürdüreceğiz. Sayın Trump ile kurduğumuz bu diplomasi çok çok önemli dedi. İnşallah bu hassasiyet içerisinde bunu devam ettireceğiz ve bir huzur ikliminin oluşturulması için ne gerekiyorsa inşallah yapacağız dedi. Yani bu süreçte Türkiye aslında işin merkezinde. Ee, hem Mısır'la hem Katar hem Amerika var ama Türkiye'siz bu iş olmazdı. Dün bunun net bir şekilde gördük. Birazdan belki konuşacağız. İşte Netanyahu Mısır'a gitmeye karar verdi. Sonra vazgeçti. O sırada o bir saat, kritik bir saatte çok şeyler yaşandı. Türkiye'nin orada e, çok önemli etkisi oldu. Tabii e, yine İsrail'in saldırganlığı e, işte ilişkin bazı sorular vardı. E, yıllardır süren İsrail saldırganlığına, iş, işgal politikalarına ve bölgeyi istikrarsızlığa sürükleyen e, emellerine artık dur demek için bu zirvedeyiz dedi. Burada da sadece e, Türkiye değil birçok ülke vardı. İşte gördük, şu anda da ekrana getiriyoruz.
Bu ülkelerin tamamı aslında burada Gazze'deki soykırımın son bulması için buraya geldiler dedi. Ee, ve aynı şekilde Hamas'ın direniş iradesinin kırılmadığını da gördüler diyor. Yani e, bu da çok çok önemli. E, Gazze'de Gazze halkı yetmiş bine yakın şehit verdi ama işgale, soykırıma ve barbarlığa teslim olmadı. Filistin ve Gazze çok önemlidir. Demek ki sadece elinizdeki bombaların e, devamlı gökten e, her yerden atılması, yaptığınız saldırılar işe yaramıyor e, şeklinde önemli bir vurgusu var. E, ve diyor ki şurası çok net ki e, İsrail e, komşularını işgal ederek hiçbir sonuç elde edemez. Yani Gazze iki yıldır soykırım, on binlerce e, insan hayatını kaybetti, öldürüldü vahşi bir şekilde. E, ama İsrail bir sonuç elde edemedi. Aynı şekilde e, Filistin'de edemediği gibi e, Suriye'de de, Lübnan'da da e, komşularına benzer bir politika uygulamasının durumunda orada da herhangi bir sonuç elde edemeyecek dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Netanyahu hükümetinin soykırım karşıtı tepkileri antisemitizm ile ilişkilendirme gayreti de görüldüğü gibi burada neticesiz oldu. Çünkü öyle bir algı oluşturmaya çalıştılar dünyada. Yani bir antisemitizmi e, köpürtmeye çalıştılar. Kendine bunu mağdur olarak kullanmaya çalıştılar. E, bunun da bir netice vermediğini söyledi Sayın Cumhurbaşkanı ve tabii ki ateşkesle birlikte uluslararası toplumun görevi bitmedi diyor. Yeni başladı. İşte Birleşmiş Milletler Genel e, Kurulu'nda ne oldu dedi. Herkes salonu boşalttı. İsrail'e büyük bir tepki vardı. Netanyahu orada koltuk, boş koltuklara konuştu. Gazze'nin yanında daha güçlü durmaya devam etmeliyiz dedi. Bunun sonuçlarını görmeye başladık ve işte ateşkes oldu. Belki kalıcı barışa doğru giden bir sürecin içerisindeyiz. Soykırımın unutulmaması için mücadelemizi sürdürmeliyiz. Sorumluların hesap vermesi için çabalarımızı arttırmalıyız dedi. Ve e, Türkiye olarak tüm insanlığın vicdanı olmaya devam edeceğiz dedi. Ve tabii ki her alanda işte e, ve düzeyde kapsamlı e, kapsamlı temaslarımız devam ediyor e, dedi. Suriye e, noktasında da işte bölgenin e, diğer işte ülkeleriyle de görüşmeler devam ediyor. İşte S D G e, ne olacak bundan sonraki süreçte? Çünkü işte on Mart sonrası varılan mutabakata uymadılar ve bu sene sene sonuna kadar da aslında bir süre tanımış durumda. Ne olacak peki bu süre sonunda şeklinde sorularımız da oldu. Sayın Cumhurbaşkanı yanıtladı. Suriye'nin ve bölgenin kazanımlarının korunması için yakın eşgüdüm ve işbirliğini sürdürüyoruz ve bunda kararlıyız. El Şara yönetimiyle.
Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet El Şara'yı arkadaşlarını yalnız bırakmak diye bir durum söz konusu değil dedi. Bu önemli. Sık sık S D G'yi yanlış yollara tevessül etmemesi, Suriye'nin birlik ve bütünlüğüne destek olmaları konusunda uyarıyoruz. Umarız Suriye'nin toprak bütünlüğü bir ve beraber müreffeh geleceğe ulaşmaları yolunda tutum takınırlar. Yani artık S D G bu yanlış yoldan vazgeçsin e, ve e, bir e, yani merkezi hükümette tam bir mütabakat içerisinde olsun, bu sürecin içerisine dahil olsun e, dedi. E, ve tabii dış politikanın yanı sıra iç politikayla da ilgili sorular vardı. C H P'nin yolsuzlukları ve özellikle Özgür Özel'in e, Brüksel'de işte Türkiye işte yani Erdoğan'ı işte Batı'ya şikayet etmesi, orada miting yapması e, da soruldu. E, C H P'nin e, kendilerini işte Sayın Cumhurbaşkanı şaşırtmadığını söylüyor. E, bunlar C H P için alıştığımız şeyler. Geçmişte kendi halkından bulamadığı karşılığı hep yaban ellerde arardı dedi. C H P'nin e, ne yaptığını, neyi planladığını C H P'yi yöneten kadrolar dahi anlamakta zorlanıyor dedi. Belediyeleri düşürdükleri durum ortada. Belediyeleri çapsızlıklar, çapsızlıklarıyla ne hale getirdikleri ortada. Trabzon'da söyledim diyor. Yurt, yurt dışına şikayet turları düzenliyorlar. Böyle rezillik olur mu şeklinde e, bir yanıtı da oldu. Tabii belediyeler, belediyelere yönelik yolsuzluk operasyonunun da devam yani e, gerektiğinde devam edebileceğini. Zaten bizim yasalarımızda bu tür yolsuzluklara, e, yolsuzluklar, çalma, çırpma durumlarında gerekli düzenlemeler var dedi. Yani bu yeni bir şey değil. Bir insan çalıyorsa, çırpıyorsa zaten anayasada gerekli cezaları vardır şeklinde açıklaması oldu Sayın Cumhurbaşkanı'nın uçakta.
Şimdi e, soru cevap kısmı için çok teşekkür ederiz Orhan Salih ama çok merak ettiğimiz noktalardan evet. biri bugün e, hem uluslararası basın takip ettiğimizde hem de e, Türkiye'de basın takip ettiğimizde sizin de belirttiğiniz o dakikalar içerisinde gerçekleşen bir olay. E, önce Netanyahu'nun zirveye katılacağı açıklandı. Ardından e, Mahmut Abbas'ın katılacağı açıklandı. Kısa süre sonra da Mahmut Abbas'ı Mısır'da gördük zaten. E, tam o esnada da anladığımız kadarıyla Başkan Erdoğan uçağı inişe geçmişti. Sonra hı hı. E, uçak pisti e, pas geçti ve ardından yaşananlar, o süreç içerisinde gelişmeler, Netanyahu'nun katılmayacağı açıklaması e, ve uçağın tekrar inişi sanki ikisinin arasında bir bağ oluştu gibi bir intiba da oluşturdu. Ama ardından yapılan açıklamada ikisinin arasında bir e, organik bağın olmadığı, yani evet. e, bunun başka bir sebeple olduğunu paylaştı yetkililer. Siz uçaktaydınız. O esnada Netanyahu'nun katılacağı açıklaması gelince uçakta nasıl bir hava oldu, neler oldu, neler düşündü, neler konuşuldu çok merak ediyoruz açıkçası. İzlenimleriniz kıymetli, buyurun.
Gerçekten tarihi bir ziyaretti. Biz havadayken Mısır artık hava sahasına girmiştik. Yanılmıyorsam Port Said üzerindeydik ya da işte Sina Yarımadası'na yaklaşıyorduk. Saatler on ikiyi biraz geçiyordu. on ikiyi beş ya da on geçiyordu. Ee, Ve işte uçağın interneti var artık. Uçaklar, her uçakta internet var. Ve bize mesajlar e, gelmeye başladı. İşte e, Trump ve e, Netanyahu görüştü İsrail'de. Bu görüşme esnasında da e, Trump hadi Sisi'yi arayalım, onunla da görüşelim şeklinde bir çıkışı oldu e, şeklinde. E, biz acaba hadi Netanyahu'yu mu Mısır'a çağıracak derken e, İsrail Başbakanlık Ofisi'nden bir açıklama geldi. Netanyahu Mısır'da Şarm El Şeyh'teki zirveye katılacak şeklinde bir açıklama geldi. Tabii e, yani beklenmeyen, yani çünkü Netanyahu'nun katılması beklenmiyordu. Öyle açıklanmıştı. E, ve e, bazı liderler de o şartla aslında oraya gitmişlerdi.
Doğru.
Yani çünkü İslam dünyasına baktığımız vakit e, yani İsrail çok e, ciddi bir soykırım yaptı. Buna işte herkes tepki gösterdi. Ve aslında Netanyahu'yla e, aynı alanda bulunmak istemeyen çok sayıda isim vardı. İşte bunun açıklanmasından kısa bir süre sonra hemen bir diplomasi trafiği e, tabii başlıyor işin perde arkasında. Bizim işte çeşitli kaynaklardan edindiğimiz bilgileri aktarıyorum ben.
Buyurun.
E, ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın hemen hızlı bir şekilde ve işte oradaki diğer yetkililerin e, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla e, bir diplomasi trafiği başlıyor. E, işte Mısır tarafıyla görüşülüyor. Yine zirveye katılacak diğer ülkelerin bazı isimleriyle ve görüşmeler yapılıyor. Ve sonrasında hani bunun uygun olmayacağı Mısır tarafına iletiliyor. Ee, bunun e, sonuçlarının e, çok farklı olabileceği e, ve daha önceden işte verilen e, işte bilgide Mısır'ın şey İsrail'in zirveye katılmayacağı, neden böyle bir karar alındı şeklinde e, sorular soruluyor. Ve kısa bir süre sonra da yaklaşık işte on üç sıfır yedide ben şimdi mesajlarıma baktım. Yani bize gelen e, bilgi mesajlarına, son dakika mesajlarına.
Çünkü artık bir saat değil, siz az önce bir saat dediniz ama dakikalar içerisinde gerçekleşen e, olaylar.
Evet. Evet.
O yüzden dakikalar bile önemli.
Dakikalar bile önemli. on üç sıfır yedide Netanyahu'nun e, Mısır'a gelmeyeceği açıklanıyor. Yaklaşık bir saatlik bir süreden bahsediyoruz. O bir saatlik sürede e, inanılmaz bir, e, o uçakta, o, o Sayın Cumhurbaşkanı uçağında inanılmaz bir diplomasi trafiği başlıyor. Tabii biz işte bunlar yaşanırken acaba işte uçak geri dönecek mi, ne yapacağız? Herkes birbirine e, benzer soruları işte soruyor. E, çünkü hani Türkiye'nin buradaki tutumu net ve sabit. Türkiye işte Gazze tezleri e, ne artık herkes biliyor. Dünyada kime sorarsanız Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan dediğiniz vakit Filistin ve Gazze'yi ile özdeşleşmiştir. Yani Filistin davası ve mazlumların e, işte savunucusu olarak ön plana çıkmıştır. E, o nedenle acaba ne olacak, e, nasıl işleyecek derken tüm bunlar yaşanırken biz e, Şarm El Şeyh Havalimanı'na artık yaklaşıyoruz. Yani o bir saatlik süreç içerisinden bahsediyorum. on iki elli gibi biz Şarm El Şeyh Havalimanı'nı gördük.
E, ve e, on iki elli beş gibi artık e, piste yaklaşık, yani kameralardan, o e, uçağın kameralarından e, şeyi görebiliyorsunuz, e, pisti görebiliyorsunuz.
Teker açıldı mı?
Teker açıldı.
Teker açıldı.
Teker açıldı.
Yani artık iniş için her şey hazırdı.
Tabii teker açılalı çok oldu artık, yani, yani piste yaklaşıyoruz. Ee, ve o sırada e, çok tuhaf bir şey oldu. Uçak birden hızlanmaya başladı. Yani yavaşlaması gereken uçak birden hızlanmaya başladı ve burnu kaldırdı. Ee, ve tekrar motorlara güç verildi ve havalandık. Yani ne oluyoruz acaba? Tabii herkes merak ediyor. Çünkü bu süreç içerisinde e, acaba bir tepki olarak mı Sayın Cumhurbaşkanı uçağı Türkiye'ye geri dönüyor? E, Netanyahu işte e, kesin gelecek mi? Ne olacak? Herkes soru sorarken biz bir anda tekrar havalandık. Kızıldeniz'in e, üstünden orada bir tur attık.
Peki.
Ve yaklaşık on üç on ikide de Şarm El Şeyh'e geri indik. Biz o sırada e, oradaki e, hosteslere de sorduk. Çünkü herkes artık iniş pozisyonda olduğu için hostesler de oturmuştu. E, hemen yanımızdaydı. Ne oluyoruz diye sorduğumuzda e, hosteslerin bize verdiği bilgi e, uçakta bir e, uçağın, e, şey pistte bir uçağın e, bulunduğu, e, park konumunda yanlış durduğu.
Bulundu.
Çünkü o sırada e, onlarca devlet başkanı var ve çoğu devlet başkanı da şey, yani tek uçakla, heyetler tek uçakla gelmiyor.
Tüm lider.
Bazıları küçük küçük uçak, üç dört tane uçak.
Sizin sosyal medya paylaşımınız dikkatimi çekti benim. Havaalanında apronda ilerlerken onlarca devletin uçağı yan yana, belki de o manzara çok az görülür bir manzaraydı.
Evet. Evet, yani bir de Şarm El Şeyh e, havaalanını düşünün ya, çok e, yani büyük bir havaalanı değil.
Son cümlenizi alayım.
E, onlar ona rağmen onlar yüzlerce, onlarca e, uçak var orada. O sırada öyle bir durum yaşandı söyleniyor. Hostesin verdiği bilgi aynı zamanda. Biz sonradan edindiğimiz bilgilere göre de yine aynı şekilde bir teknik nedenden dolayı uçağın e, pisti pas geçtiği yönündeydi.
Peki, e, çok merak ediliyordu bu. Orhan Salih, çok teşekkür ederiz. Detaylar elbette çok fazla, izlenimler de çok fazla.
Evet.
E, izleyicilerimiz ekran başından ayrılmasınlar. Gün içinde hem e, A Haber ekranlarında hem E-News ekranlarında bu başlıkları görecekler. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ayağınızın tozuyla geldiniz.